Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Yapacağız. Dilim dolandı. on üç tane küçük savaş kutusu, bir tane de büyük kutu açacağım. Hadi başlayalım. Hatta şu dilde çıkıyor arkadaşlar. Bana o dilde Crow çıktı. Şu. Bakın tam İtalyano'nun altındaki dil. O dilden bana çıktı. İnanabilirsiniz. Bana Crow çıktı o dilden. Ben o dilden açıyorum kutularımı. Açıyorum sıra sıra. Büyük kutuyu sonra açacağım. Hı. Şimdi büyük kutu. Aha arkadaşlar, ya karakter ya da şey. otuz dört altın verdi. kırktan aşağı ya da kırk altın verirse karakter çıkıyor ya da aksesuar çıkıyor demektir. Bakın görüyorsunuz yanıyor. Ya ama ya. Ben karakter istiyordum. Hadi arkadaşlar, ya da görüşürüz.